Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta video çekiyoruz.
Büyük ihtimalle ben internetimle rezil olacağım.
Kanka videodayım biliyor musun?
Aşağı düşecektim az kalsın. Az kalsın aşağı düşecektim.
O bu değil de videodayım biliyor musun kanka?
Ok.
Şu an videodayım ben.
Ok.
Evet, bugün Roblox'ta oyun oynuyoruz. Oyunun ismini unuttum lan.
Oyun.
Neydi oyunun ismi?
Bakayım dur. Aga zaten bunu her birisi gördüğünde ha, başlı olmayan yakalama,
Bu oyunu oynamak isteyenler de şeye yazabilir. YouTube'a.
adı olmayan yakalama oyunu. Aga zaten benim internetimle birlikte bu oyuna girersem benim internetim patates olur.
Kron mu?
Ben niye köylüyüm? O merhaba dostum.
Oğlum ben kral oldum.
Merhaba.
Ay köyü oldum ben.
Merhaba, ben kral olur muyum? Herkes seni şey yapacak. Almaya çalışacak senin kral olmanı.
Ben şu an köyüyüm. Ne? Ne işe yarıyor?
Köylü. Köylü bildiğin kralın eşini almaya çalışıyor. Yani bizim işimiz o şu an.
Biz şu an kral.
Kralı yakalayıp ona vurmamız lazım.
Gel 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 lan. Oğlum ben köylü oldum. Ben az önce altındım. Anan. Altın gel.
Hayır ya, bana vurdukları için aşağı düştüm. Ay, arkaya attılar beni onun yüzünden.
Nereye girmiş bu? Duvarın içine girmiş adam.
Oğlum buradaki adam nedense full kaçıyor.
Gel lan.
Gel buraya kral.
Gel lan, neredesin?
Seni yiyeceğim ben. Gel buraya. Limon tozu. Adamın adı niye bu? Limonun tozu veya limon tozu.
Hadi. Aha buldum. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Anan.
Oha chat küfür.
Anan. Köylü oldum bak.
Oğlum ben neredeyse hiç kral olamadım ya. Bu adamlar niye bu kadar iyi oynuyor?
Gelin oğlum. Gel lan.
Oğlum biz aşağı düştük.
Ama hadi.
Lan biz öldük.
Sen öldü.
Aşağı düşme şeyi varmış lan yeri. Ben orada öldüm.
Vurdum adama. Adama vuruyor.
Adama gittim kovaladım ya. O kadar. B. Aa şeyler falan alabiliyormuşuz.
Adama vurdum oğlum.
Özellik.
Videoda bile var. La vur.
Özellik aldık o ara. Özellik varmış. Mesela SWAT dayanıklı. Kan yatma yıldızlı.
Ötekiler şurada bir de.
Çok değişik.
Bir de ötekilerini vurmayı deneyeceğim de.
Emot var la oyunda ama oha. Oğlum kaç bin para istiyor. Lan bende daha 10 par var. Aa dalga değil.
Adama vurun. Adama vuruyoruz olmuyor ha. Oyun bitmiş.
Oğlum dalga diye bir şey varmış la, direkt beleş. Beleşe aldım.
Dondur da kanka.
Bir şey diyeceğim bu arada. Dalga mı geçiyoruz adamla? Ha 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 ha.
<laughs>
Güldür güldür. Para pa para.
Ne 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 ne.
Büyük ihtimalle bundan içeceğim. Y a a a. İnternetim çok kötü. Bana kızmayın lütfen. Y e e e a a a a a a.
Ha, dondurucu ol.
Oğlum arada bir.
İnşallah dondurucu olmam da.
Oğlum ben camı falan kırıyorum. Benim karakter kafayı yedi.
Turu 3 saniye sonra başlayacak. Ne?
Aa dondurucuyum.
Ananı. Oğlum ben de dondurucuyum.
Adamları dondurmamız lazım.
Dondur adamları.
Oğlum yakalayan olmak çok zor ya. Herkes bir bok yapıyor.
Lan beni dondurdu biri. Kanka biri beni kurtarsın. Ananı beni de dondurdu.
Oğlum adamlar beni fark etmedi lan. Adamı 5 saattir dondurmaya çalışıyorum. Aa Pro Baba yine dondu.
Bak dondurdu hala beni.
Oğlum seni nasıl donduruyorlar?
Beni hep...
Adamları donduran taraf biziz. Adam kendisi nasıl donuyor?
Kanka ben dondurucu değilim herhalde. Ben kazanım. Pardon. Ben kazandım az önce. Daha yeni at. Oğlum ben dondurucu değil misin? Ben kazanmışsın.
Kazanmışsın. Sen kazanmışsın.
Daha yeni öğrendim. Evet kazanmışsın. Aa!
İyi lan, kazanıyorum sanki.
Freddy Fazbear'ı kovalayacağım ben.
Oğlum.
Canı da az.
Güldür güldür baba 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 mama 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 mama.
Sen yapamıyorsun.
Güldür güldür.
Onu sadece Sigma Pro'lar yapabilir. Hayır, merdivenin orada. Ay. Camın orada kaldım.
Sen neredesin lan?
Karakterim uçuyor. Aga bilmiyorum.
Güldür güldür baba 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 baba.
Şurada 1000 tane adam var.
Hamsi hem de 1000 dolar partiler ile diskolar. Kırdım
Adamın adı ölüm.
Anan dondurdu bir beni. Ece'den ne yazıyorlar am?
Şunun canını azalttım. Adamın canını o kadar azalttım ki
Abi kanka soğutucu oldum ben.
Soğutucu nasıl oluyor oğlum? Kaybettiğin için mi?
Herhalde.
Ha, öldüğün için mi? Freddy Fazbear. Freddy Fazbear.
Oğlum kazanım lan.
Ar, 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 ar.
Kazanmayayım. Freddy Fazbear.
Aa, biz donan bizden oluyormuş lan.
Aa, turu kazandık beyler.
Ölen bizden oluyormuş. GG. Nasıl kazanıyorsun lan sen?
Sağ sağ sağ. Sağdaki sağdaki.
Hayır.
Ya oğlum ne yazıyorsunuz?
Sol.
Ha.
Oğlum biz niye kendimizi atıyoruz oylama olarak?
Şuradan.
Kendime atacağım. Çok eğlenceli.
<laughs>
What the fuck? Hop. Aa.
Oo, ana.
Oyun bayağı zor da böyle fazla oynarsan alışkanlık eder. Oğlum ben hala dondurdayım.
Güldü. Ananı.
Hayır, bu map var ya, bu map bildiğin arkadaşımla en son girdiğim map.
Bana ne oldu? Lan ben neden zıplayıp zıplayıp duruyorum?
Bu çok sinir bozucu.
Kanka ben zıplayıp zıplayıp duruyorum. E kanka oyunda
Juggernaut ne oluyor lan? Juggernaut ne oluyor?
lavlara değdiğim için mi acaba? Rekabetçi ne oluyor?
E bilmiyorum. Sanırım iki takım oluyor.
Takım değişimi diyor. Aslında
Büyük ihtimalle iki takım oluyor. Onlar da birbiriyle savaşıyor.
Ba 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 ba. Oğlum sen neden yedisin?
Rekabetçi.
Ben neden şu an ölmüşsün bir de?
Sen ne ara öldün oğlum?
Çünkü lavda yanıp ölmüşsün.
Lava mı değdin?
Abi ben etiketçiyim. Kanka ben etiketçiyim. Ne oluyor?
Sanırım başka birilerine ebeliyorsun.
Kazan oldum. Çok iyi.
Etiketleyici oldum.
Ben de kazanım.
Hadi öldür şunu.
Bilemem. Sana para 2 gündür geliyor, ben cebime 100,
Nasıl çıktın lan bu?
bak ben 120, 120, 130, 130. Öyle bekliyorum. Ben günlük o kadar kazanmıyorum ha.
Kazan oldum.
Ona göre harcıyorum.
Ben etiketleyici oldum.
Uuu, arkamdan geliyorlar.
Kazan oldum.
Ananı.
Oğlum 6 kişi bir anda gittim şey yaptım.
Lan adamı vurdum.
Dojladım.
Lan ölmüyor adamlar, lava düşüyor ama. Hadi. Doşluyor bak adam. Dur dur, ben onun nasıl çıkacağını öğrendim ben. Anan. Oo. Adamlar lavda yüzüyor anasını.
Oğlum canım az.
Hocam lavda yüzmek varsa bizim neden canımız gidiyor?
Nasıl oluyor oğlum?
Adam oğlum benim yarım canım var bu.
Oğlum ben bug yaptım. Bug gibi bir şey.
Hadi.
Ben şu an var ya full çatıdayım.
Ya oğlum.
Ah!
Ben kazan olmak istiyorum.
Lavın oradayım şu an. Ölüyor. Popom yanıyor.
Oh, kazan oldum.
Aa, burada bir şey olmuyor. Ama illa illa burada birisi gelir. Hayır. Hop.
Oğlum pro muyum lan ben? Ne yapıyorum?
Hop.
Videomu izlemen lazım. Acayip proluk bir şeyler yapıyorum şu an.
Aga bana sorma hiç.
Sen bana sorma hiç.
6 tane kişi beni kovalıyor sanırım.
Anne.
Şu an full çatıdan çatıya atlıyorum.
Oğlum az önce acayip bir proluk oldum he.
Proluk olmuş arkadaşımız.
Bak daha ilk defa oynuyorum bak valla.
Level atladı.
Anne. Lava düştüm.
Bizim gibi çatıda gezenler de var.
Öldüm mü? Öldüm ya.
Yok.
Öldüm kanka, öldüm.
Nasıl öldün oğlum?
Öldüm.
Ölebiliyor musun? Nasıl ölüyoruz ki? Lava mı düştün?
Lava düşüp öldüm ya. Şu sağlardan şöyle tutunmadım.
Hadi biraz da normal oynayak. Arkamda 3 kişi var ama. Neyse. Hop hop hop. Oğlum hızımı kaybettim.
Nereye gideceğimi bilmiyorum. O yüzden random yerlere geçiyorum. Oh! Oh! 13 saniye, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Neyse arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Neyse arkadaşlar, burada video bitmiştir.
Hadi bakayım GG Bey.
Görüşürüz.